Selam aleyküm dayı. Merhaba. Aleyküm selam. Da nerelisin sen dedik? Valla dayı Diyarbakırlıyım. Buralısın inşallah. He buralıyım. Ya dayı hangi... sen nasıl geldin ben dedim sen duracaksan. Belliydi ya dedim direkt poşet yana gelin. Dedim dayı duracak Vallahi. kessin. Siz şimdi buradan yurda giderken hep like, otostop mu çekiyorsunuz? E Genelde evet, öyle abi. Otobüs. Yapacak bir şey yok. Buradan oraya 25 milyon alıyor. Allah Yapma kabul ya. eder ya. dayı. Allah Abi her şey pahalı Allah ya. Allah kabul etmez. Hangi bölümde okuyorsun? Bilgisayar programcılığı dayı. Kaçıncı sınıftasın? Birinci Öğrendin mi programcılığı? Öğrenmişim ben. Öyle mi harikasın sen. Meslekten Nasıl? Gümüşhane'yi sevdin mi? tak ama bak. Dayı ha güvenliği çok önemli. Ötmesi önemli değil. Önemli olan senin güvenliği. Siz nerelisiniz? Ben Adıyamalıyım abi. Ağır ol. Ağır Sen? Diyarbakır. Siz hangi bölümdesiniz? Ben Türk Dil edebiyat, Edebiyatı okuyorum. Türk edebiyatı okuyor. Sen? Felsefe. Felsefe. Sokrat meselelerini okutalım. Sokrates'in eserleri. Abi Sokrates'in eserleri. Savunma yapan bir değil o. Evet. Sokrates'in savunması var. Nasıl Gümüşhane'yi sevdiniz mi Gümüşhane'yi? Ne? Yani Benim üçüncü ben yılım abi. Soğuktur. Ne güzel soğuktur. işte. Soğuktur. Ne, kadar sıcağı ne sıcağı memleketten sıcak memleketten gelmiş. Sıcak, sıcak memleketten gelmiş. Abi hepimiz sıcak memleketten geldi abi. Her insanı yuvala şeker gibi. Şeker gibi Evet. E, bu üniversiteye bir tane rektör atanmış. Onu tanıyor musunuz? Duydunuz mu? Adı ne? Ne? Duydum. Yeni atandı. Daha 15-20 gün olmuş. He 15-20 gün olmuş ha. Geldiğinden sonra halkı selamladı gitti. Halkı selamladı gitti. Kim? Şey rektör. Bizim ne zaman sınavladı? Bizim bölümün oraya geldi bir 10 gün önce. He ne yaptın? Ar, arkadaş gibi ya. Yani. Arkadaş gibi geldi. He. Konuşuyor. Şimdi bir daha da görmedim. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin her vilayetinde bir üniversite var. Senin şehrinde de var. Tabii. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Yani, Sizin o, gibi öğrencilerimizi biz üniversite tamam. ortamında yetiştirip ondan sonra buradan mezun edip onlara ülkemizin farklı yerlerinde hizmet etsin diye gönderiyoruz inşallah. Bak hastaneyi yaptı bu devletimiz ki Öğrencilerimizin, vatandaşlarımızın doğruluğu kanarsa hemen onlara hoşsunlar diye. Ülkemiz Vallahi Allah devletimizden binlerce kere razı olsun. Allah, Allah devlete millete zeval vermesin. Ama doğru bir rektör değişikliği oldu. Tabii rektörden 4'er er yıl dönemlerde Cumhurbaşkanımız tarafından atanır. Ee, Cumhurbaşkanımız da size rektör olarak beni atadı. Dayı e, rektörüm evet. merhaba. <gülüyor> <gülüyor> Dayı ben anladım zaten. <laughs> rektörüm merhaba. Tamam. Dayı rektörüm ki oldu. oldun. Dayı rektörüm. <laughs> kadir. Kadir. kadir Ben neyim Allah'ın işe. Olur mu Kadir? Sen ben yurdunluk sınavdan götüreceğim. <laughs>